Hop mu? Hop mu gerçekten? Yani şu an aklında sarı bir arabadan başka bir şey yok mu Ayaz?
Var. Halk otobüsü.
Ne? Halk otobüsü mü?
Hadi koş.
Yok artık.
Koş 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 koş.
Ya Ayaz bu durumda mı bir şey hatırlatmıyor sana?
Dumur mu? Ya çocuğum sen de itmesene.
Ben dumur oldum Ayaz şu an ben. Vallahi billahi dumur oldum. Ay! Allah'ım kabus gibi ya. Vallahi kabus gibi. Delireceğim. Ayaz bak bu durumda mı sana bir şey hatırlatmadı ha?
Hayır aşkım hatırlamıyorum. Ya abi sen de doğru dürüst kullan şunu ya.
Ayaz Allah senin cezanı vermesin Ayaz. Allah'ım sen bizim tanışmamızı komple silmişsin kafandan ya. Daha evlenmeden unutmuşsun beni, alışmışsın bana.
Yo, evlenmeden alışmak yok. Hem sana zaten alışılmaz ki. Sen çünkü çılgının tekisin.
Hanımlar, beyler, burası son durak.
Kaptan, ışıklar.
Demin canlandırmaya çalıştığım o ilk andan beri. O ilk andan beri sana sarılmayı hiç bırakmadım Öykü. Sıkıntılı zamanlarımızda bile. Sen o kadar benim içinsin. O kadar bana göresin ki. Sana her sarıldığımda saçlarının yanaklarıma değdiği yer, boynuma sarıldığında kollarının düğümlendiği yer, seni göğsüme bastırdığımda koltuklarımın altında kalan omuzların, her sarıldığımızda nasıl bir mucizeyse aynı ritimde attığını fark ettiğim kalplerimizin sesi kulaklarımda, kokun burnumda, güzelliğin göz bebeklerimde, kahkahaların dudaklarımda. Bazen sen yanımda olmasan bile kendimi sana sarılmış halde buluyorum. İstiyorum ki sen şimdi bana evet de. Bir kez daha sarılalım ve sonsuza dek ayrılmayalım. Benimle evlenir misin Öykü?
Evet.